Rahatlık giremez, keder çıkamaz. Kapılar kapandı, fatura kesildi, iş bitti. Kurtuluşu olmayan bir ateş. Allah muhafaza. O cehennemin simsiyah, kavrulmaktan simsiyah hale gelmiş o ateşi kimeydi? Hümeze ile lümeze. Bakın bunlar çok sıkıntılı tiplerdir. Ve bu tipler piyasada da çok sayıda mevcuttur. Tahkir ediyor, küçümsüyor, ayıplıyor, rezil ediyor, rencide ediyor, kendini üstten görüyor. Kaşıyla, gözüyle, sözleriyle, diliyle, zehirli diliyle. Adamın tipine bir baksana diyor ya, tipinde diyor. Al sana hümeze, al sana lümeze. Milletin tipiyle, kılığıyla, şekliyle, şemaliyle, duruşuyla, parasıyla, puluyla, makamıyla, mevkisiyle dalga geçmeye, rencide etmeye, tahkir etmeye, aşağılamaya Müslümanın böyle bir şey imkansız. Rabbim böyle olmaktan muhafaza eylesin, böyle insanlardan da muhafaza eylesin. Sonunda da Allah'ın anlattığı gibi veil olmaktan, yazıklar olsun denilmekten ve o cehennemin ateşine girmekten hepimizi halas eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ الَّذ۪ي جَمَعَ مَالًا وَعَدَّدَهُ يَحْسَبُ أَنَّ مَالَهُ أَخْلَدَهُ كَلَّا لَيُنْبَذَنَّ فِي الْحُطَمَةِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْحُطَمَةُ نَارُ اللّٰهِ الْمُوقَدَةُ الَّتِي تَطَّلِعُ عَلَى الْأَفْئِدَةِ اِنَّهَا عَلَيْهِمْ مُؤْصَدَةٌ فِي عَمَدٍ مُمَدَّدَةٍ. Veylun, yazıklar olsun, veyl olsun, helak olsun. Likulli humezetin ve lumezetin. Her hümezeye ve her lümezeye. İkisinin de küçük nüansları, farkları olsa da insanları eleştiren, insanları böyle kakıştıran, insanları horlayan, ondan sonra böyle insanları ayıplayan, tahkir eden, rencide eden insan demektir. İkisinin farklarını biraz sonra tefsirde anlatacağız. Sonra ellezî, o hümeze ve lümeze kimdir? Cema'a, topladı, malen malını ve addede, oturdu onu saydı. Mal biriktirdi, biriktirdi, oturdu saydı. O arada adam canı sıkıldıkça bankadaki paralarına bakıyor. Eskisi gibi oturup da altın saymak 9999 yok elbette. Ama oturuyor işte bankaya. Hele bu şey yok mu bizim borsa? <laughs> Aman Allah'ım ya, mahvetti milleti. Ulan nereye gitsek camide hutbeyi okuyor adam, yandan yeşil kırmızı yeşil kırmızı aşağı yukarı. Adam saydı kaydırıyor, habire yeniliyor yeniliyor. Ha işte cema'a malen, malı topladı, yatırdın yatırın ve addede ve addede. Boy boyuna say dur bakalım, sonu da gelmiyor. Yahsabu, zannediyor ki enne malehu, onun malı ahlede, ebedi kalacak. Malı da ondan kefenden beraber gelecek mezara. Zannediyor. Ya zanneden de yok hocam, kimse böyle zannetmiyor. Zannediyorsun kardeşim işte ha. Öyle düşünmesen, öyle zannetmesen, öyle mi? Sen o malını ona göre de harcarsın veya başka bir iş yaparsın. Kella, yok. Leyumbezenne fil hudameh.
Elbette muhakkak ki andolsun ki o hutameye atılacaktır. Hutameye. Ve ma edrake mel hutame. Hutame nedir hutame bilir misin denir. Hutame narullah, Allah'ın ateşidir. Narullah, Allah'ın ateşidir. İzafet var burada bak. Resulullah gibi Allah'ın Resulü narullah. El muqade, tutuşturulmuş. Elleti, öyle tutuşturulmuş ateştir ki tettali'u alel efide. İnsanın içine işleyen, böyle ruhuna, kalbine, gönlüne işleyen bir ateşten bahsediyoruz. Öyle bizim dünyadaki çakmak ateşi meselesi değil. O ateş bambaşka demek ki, bilmiyoruz da cehenneme girip çıkanımız henüz yok. İnna aleyhim mu'sade. Muhakkak ki o aleyhim mu'sade, onların üzerine böyle kapanmış, fi amedin mumeddede, o cehennemlikler dikilmiş direklere bağlı oldukları halde cehennem de üzerlerine kapatılacak. Onlar da o direklerde bağlanmış halde kalacaklar. Aha da böyle bir manzara. O ateş de onların içine kadar işleyecek. Hadi bakalım. Farklı bir manzara. Allah muhafaza. Peki hümeze ve lümezeden bahsetti bu sure. Bu surenin can alıcı adamları bunlar. Hümeze ve lümeze. Bu hümeze ile lümezenin farklarını az çok anlatmışlar ama dediğim gibi ortak noktalar da var. Yani hümeze böyle biraz junarcı, yalancı, insanları kötüleyen, lümeze insanları ayıplayan, yani lümeze yüzüne karşı kınayan, hümeze arkasından ayıplayan. Hümeze arkadan konuşuyor, lümeze de yüzüne karşı ulan tipine bak diyor. Öbürü <laughs> lümeze de diyor ki arkasından lan gördün mü tipine bir bak diyor. İnsanları böyle göz işaretleriyle böyle yani karşındaki adama şöyle bir anlıyoruz biz o işaretleri. Ondan sonra gördün mü bak diyor. Adamın tipine bak diyor ya. Allah Allah. Adamın tipine bir baksana diyor ya. Tipinde diyor. Ondan sonra al sana hümeze. Al sana lümeze. Yüzünden de yapıyor, arkasından da yapıyor. Milletin tipiyle, kılığıyla, şekliyle, şemaliyle, duruşuyla, parasıyla, puluyla, makamıyla, mevkisiyle dalga geçmeye, rencide etmeye, tahkir etmeye, aşağılamaya Müslümanın böyle bir şey imkansız. Adam geldi şimdi kapıdan, ben de size göstereyim. Ha, geldi. Sen de diyorsun. Bu küçük işaretler ya, olmuyor mu? Ha. Adam gözleriyle neler anlatıyor sana. Sen de onu oradan konuşuyorsun. İşte al sana hümeze, al sana lümeze. Lümeze de işte direkt söylüyor. Ya şu adam ne biçim bir adam ya. La arkadaş falan. Yani milleti tahkir etmek, rencide etmek, onların kusurlarını. Ya kusur dediğimiz şey bir kere tabii Allah'tan gelen bazı kusurlar da olabilir.
Adamın ne bileyim işte ayağı topaldır. Ha dedin lan, topal diyorsun adama işte mesela. Adam bundan hoşlanmıyor. Adama böyle diyorsun. Allah Allah. Adamın gözü görmüyor lan, kör diyorsun. Allah Allah. Bu çok büyük. Ya insanın içinde ayıp olmasından bahsetmiyorum. Allah bunlara diyor ki veil olsun. Yazıklar olsunun kat be kat üstün bir şeyi de Türkçe'de karşılığı yok. Helak olsun. Vay benim helakım diyecek. Vay ya veylena. Nerede bizim helakımız? Veil veil yazıklar olsunun ağır yazıklar olsun demektir. O arkadan çekiştiren, yüze karşı ayıplayan. Evet maalesef. Bu iki huy diyor Ruhul Beyan'da kibirden, öfkeden ve cehaletten meydana gelmiştir. Kimisi bilmeden cahillikten eder bunu. Adam bilmiyor, cahil, ne okumuş, ne dinlemiş, hiçbir hoca görmemiş, hiçbir kitap görmemiş. Böyle orman kanunlarıyla hala yaşıyor. Böyle o da yapar bunu. Kimisinde de böyle kibirden yapar. Adam burnundan kıl aldırmıyor. Şöyle bir bakışı var sana. <laughs> Sen zaten orada rencide oluyorsun. Adam seni bakışıyla böyle resmen eziyor. Böyle sana bir bakışı var. Sen kimsin de benimle buraya geldin de bir şey istiyorsun da veyahut da benden geldin konuşuyorsun. Ya insanları bunu hissettiriyor karşısına. Bu da işte hümeze ve lümeze modelleridir. اَلَّذ۪ي جَمَعَ مَالًا وَعَدَّدَهُ. İşte bunlar da mallarını oturarlar, toplarlar. Ondan sonra malını biriktirir, biriktirir, tekrar tekrar sayar. 9999. Habire say babam say, say babam say. Ama işte zanneder ki o malı onu ebedi kılacak. Ehledehu. O malı onu baki edecek. Yani malım olursa ben varım, malım yoksa ben yokum diye bir adam. Senin karakterin, şerefin, haysiyetin yok mu ki sen malınla baki kalacaksın? Veya malı onu malım kalım olursa diyor benim diyor bana kimse bir şey yapamaz zannediyor. İş öyle değil. Hasan-ı Basri Hazretleri şöyle demiş. Ölüm kadar hiç şüphesi olmayan ama sanki kesin değilmiş gibi şüpheye yakın kati bir şey görmedim. Yani ölüm kesin, ölümden daha kesin bir şey neredeyse insanın yok gibi bir şey yani. Şöyle bir şey var. Haşa Allah Azze ve Celle bile inkar ediliyor mu bu memlekette? Allah yok diyen var mı? Var değil mi? Adam Allah yok diyor haşa ya. Allah'ın bile inkar edildiği bir dünyada yaşarken aynı adamlar ölümü de inkar edebiliyorlar mı? Hadi bir delikanlı çıksın da dese ki yani ben ölmeyeceğim, ölüm diye bir şey yok. Ya ölüm kesin ama adam diyor ki, zannediyor ki malıyla o baki kalacak. Malıyla diyor ebedi kalacak. Ya bu ne ahmaklıktır. Kella yok, o iş öyle değil. Onlar değil böyle hiç bekledikleri gibi. Leyümbedenne fil hudameh. Onlar hudameye atılacaklar. Onlar böyle içine atılan ondan sonra her şeyi parçalıyor, kırıyor. İçine atılan her şeyi yiyor, öğütüyor. Böyle değirmen makinesi, ne o patoz. İçine atınca böyle adamı sapla samanı birbirinden ayırıyor. Öyle bir cehennem ya. İçine ne atarsan çatır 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 eritiyor. Allah muhafaza.
Böyle bir hudame var. Cehennemin isimlerinden bir isimdir. Ve ma adrake mel hudame. Araplar da duymamış bunu. Hudame nedir biliyor musunuz? Narullah, Allah'ın ateşidir. El muqade, tutuşturulmuş. Öyle elleti, öyle tutuşturulmuş ki tattali'u alel efide. İnsanın içine işler. Ondan sonra ruhuna işler. Ondan sonra bu ateş kemikleri ufalar, etleri yer. Ondan sonra şehvetine düşkün olanların içlerine girer. Göğüsleri ulaşır, kalplerini kaplar ama onları tümüyle yakmaz. Yoksa sahipleri de ölür diyor. Adamı öldürecek hale getiriyor ama orada da bırakıyor. <laughs> Bu çok fena bir şey işkence. Çin işkencesi falan yanında. Adamı öldürecek hale getiriyor. Ölüyüm, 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 ölüyüm diye istiyor ama ölemiyor. Çünkü Allah o dozajını çok ayarlamış onun. Öyle milimetrik ölmeye yakın ama ölemiyor. İşte böyle bir ateştir diyor. O tutuşturulmuşu da Ruhul Beyan izah ediyor. Diyor ki ondan sonra bir hadiste şöyle buyuruyor. Onu kızarana kadar 1000 sene Allah tutuşturdu. Sonra beyazlaşıncaya kadar 1000 sene tutuşturdu. Nihayet 1000 sene daha tutuşturdu ve siyahlaştı diyor. O ateş simsiyahtır. Cehennemin ateşi hangi renktir diye belki kim 500 milyar ister de sorarlar yani. Cehennemin ateşi hangi renk? Yani bizim çakmaktaki ne? Sarı kırmızı o mangalda yaktığımız ateş o ateş yani. Ya sarı ya kırmızı. Cehennem veya gaz ateşi oluyor, maviye çalıyor biraz daha. Siyah ateş. Görmedik. Simsiyah bir ateş. İşte Allah diyor onu 1000 sene yandırdı. O ateş kıpkırmızı oldu. Şimdiki ateş demek ki bizim. 1000 sene daha yaktı, beyazlaşıyormuş. Ondan sonra da bembeyaz bir ateş. Bilemiyoruz ki. Allah göstermesin de bilmeyelim de yani. O da eksik kalsın. Onu da görmeyelim, bilmeyelim. Sonra 1000 sene sonra kapkara bir ateş, simsiyah bir ateş. Allah hepimizi muhafaza eylesin. İnneha aleyhim mu'sade fi amedin mümeddede. O cehennemlikler, o hırsızlar böyle bağlanır ya prangalarla. O dikilmiş fi amedin sütunlar mümeddede. Dikilmiş böyle sütunlar var cehennemde, dikilmiş direkler var. Osmanlı'da da o mermerler varmış. Şeyler, bu Yeniçeriler onlarla böyle birazcık şey yaparlarmış. Antrenman yaparlarmış böyle. O mermerler gibi mermerlere bağlamışlar cehennemin ortasında. Ondan sonra kapılar da üzerlerine kapanmış. Acayip dehşetli bir an. Rabbim muhafaza eylesin. Yani o bağlandıkları bu ağaçlar, o direkler, o mahpusların kaçmamaları için ayaklarını soktukları delikler bulunan ağaçlardır. Cehennemliklerin üzerine kapılar kapatılır. Kapılar üzerine uzun direkler uzatılır. Oraya ne bir rahatlık girebilir, ne bir keder çıkabilir. Rahatlık giremez, keder çıkamaz. <laughs> Acayip ha. Rahatlık giremez, keder çıkamaz. Kapılar kapandı, fatura kesildi, iş bitti. Kurtuluşu olmayan bir ateş. Allah muhafaza, Rabbim muhafaza eylesin. Peki bu ateşi surenin başında kime söylemişti? Bakın bu öyle bir ateşi. O cehennemin simsiyah, yakılmaktan, kavrulmaktan simsiyah hale gelmiş o ateşi kimeydi surenin en başında?
Hümeze ile lümeze. Bu iki arkadaşaydı. Hümeze ile lümeze. Bakın bunlar çok sıkıntılı tiplerdir. Ve bu tipler piyasada da çok sayıda mevcuttur. Vallahi de bak. Adam yani böyle tahkir ediyor, küçümsüyor, ayıplıyor, rezil ediyor, rencide ediyor, kendini üstten görüyor. Kaşıyla, gözüyle, sözleriyle, diliyle, zehirli diliyle. Allah'ım muhafaza eylesin. Rabbim böyle olmaktan muhafaza eylesin. Böyle insanlardan da muhafaza eylesin. Sonunda da Allah'ın anlattığı gibi veil olmaktan, yazıklar olsun denilmekten ve o cehennemin ateşine girmekten hepimizi halas eylesin.